dört Şubat tarihi Dünya Kanser Günü'dür. Tabii kanser deyince hepimizin yüreği ağzına geliyor. Çünkü bölgemiz adeta bir kanserliler bölgesi olarak Türkiye'de anılıyor ve netice itibariyle de Türkiye'deki olması gerekenin en az yirmi katı bu bölgede kanserli sayısı vardır. Bugün dünyada da tabii kanserli sayısı her geçen gün artıyor. İşte şu anda on yedi milyon kişi civarında olan kanserli sayısı bu iki bin otuzda daha da fazla olacak ve iki bin otuz yılında dünyada on yedi milyon kişinin kanserden öleceği beyan edilmekte ve ülkemizde kanser için harcanan para şu anda yıllık iki buçuk milyar dolar civarında ve bu iki bin otuz yılında bunun on iki buçuk milyar dolar civarında olacağı tahmin edilmektedir. Tabii bu dünya genelinde kanser hızla artmakta, yeni kanser türleri oluşmakta ve bu kanseri yapan çeşitli etkenler vardır. Bunların başında bildiğiniz gibi sigara, yanlış beslenme ve değişik etkenler gelmektedir. Ancak bölgemize gelince gerçekten bölgemizde kanser patlamasının meydana gelmesi için her türlü faktörlerin mevcut olduğu fazlasıyla görülmektedir. Ve buradan ben tabi direkt bu işi uzmanları tarafından ne söylenmiş onu kısaca aktarmak istiyorum. Sizlerin de bildiği gibi Türkiye'deki Sağlık Bakanlığı Kanserle Savaş Dairesi Başkanı Profesör Doktor Murat Tuncer bölgemizle ilgili birçok açıklamalar yapmaktadır. Ve bu açıklamalarından bir tanesini okumak istiyorum. Sağlık Bakanlığı önümüzdeki beş yılda Afşin Elbistan'da kanser patlaması bekliyor. Sağlık Bakanlığı Kanser Savaş Dairesi Başkanı Murat Tuncer, otuz yıl önce termik santral kurulan Afşin Elbistan'da önümüzdeki beş yılda kanser patlaması beklendiğini bildirdi. Afşin Elbistan'daki termik santralin havaya saldığı toz, kükürt dioksit nedeniyle insan sağlığının tehlikede olduğunu belirten, belirten Tuncer, bölgedeki yetişkinlerin yanı sıra akciğer sağlığı açısından çocukların da risk altında olduğunu söyleyen Tuncer, risk, risk sadece kanser değil, kronik akciğer, astım, solunum yolu hastalıklarının hepsinde artış görülecek demektedir. Bunu söyleyen kimdir? Sağlık Bakanlığı Kanserle Savaş Dairesi Başkanı. Yine Mersin Üniversitesi'nden iki tane profesör, Profesör Doktor Fadime Taner ve Profesör Doktor Mustafa Tefek. Bakınız ne diyor?
Afşin bin dokuz yüz seksen altıda binlerce kişinin ölümüne neden olan Çernobil faciasından daha tehlikeli. Dikkatinizi çekiyorum. Toplu ölümler başlayacak. Ve devam ediyor yine iki profesörümüz. Atmosferde yayılan ve tekrar yeryüzüne inen iri tanecikler santralde ciddi bir arızanın varlığını ortaya koyuyor. Havada bulunan kül parçacıkları akciğer kanserine yol açabiliyor. Yapılan incelemeler sonucunda termik santraldan çevreye, dikkatinizi çekiyorum, ölüm saçıldığı görülmektedir. Uzun vadede acı olaylar meydana gelecektir. Bunu kim söylüyor? Sağlık Bakanlığı Kanserle Savaş Dairesi Başkanı ve şey olarak da ve daha sonra da Mersin Üniversitesi'nin iki tane profesör bunları söylemektedir. Yine bölgemizden Profesör Mehmet Şahin şu andaki Afşin Elbistan bölgesindeki radyasyon atığının Çernobil'in yüz katı daha fazla olduğunu yine söylemektedir. Yine tabi devam ediyor uzmanların açıklamaları. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nden Cengiz Bahadıroğlu da santraldan saçılan, etrafa yayılan gazların ölümcül etkiler yaptığını beyan etmektedir. Ve bu paralelde baktığımız zaman bölgemizde lösemi, lenfoma, beyin tümörü, akciğer, gırtlak, cilt, larynx, mesane, kemik, meme, prostat, kolon, epidermoid, karaciğer, bağırsak, rektum, uterus, damak, over ve göğüs kanser ve dudak kanserlerinin bolca olduğu görülmektedir. Yani açıkçası bölgemiz adeta bir kanserliler mezarlığı haline geliyor. Ve bölgemizde ölen her on kişiden altı yedi tanesi kanserli hastalardır. Yani adeta bölge önümüzdeki yıllarda bir kanser patlamasıyla dünya şampiyonu, zaten şu konumda da aynı olduğunu düşünüyorum. Hal böyleyken biz bunu yıllardır gündeme getiriyoruz. Gerek Afşin Elbistan Termik Santralı'ndan, gerek kalitesiz yakıtlardan, gerek egzoz gazlarından, gerekse sigaranın bolca işsizlikten dolayı kahvehanelerinde sağda solda tüketilmesinden ve buna benzer etkenlerden dolayı bölgemizde kanser patlaması vardır. Ve hal böyleyken bizi üzen durum herhangi bir yetkilinin ne oluyor diye bu konuyla ilgili bir bölgesel toplantı yapmaması, Bizi idare eden insanların bölgemizdeki kanser patlamasıyla ilgili herhangi bir girişimde bulunmaması ister istemez bölgedeki insanları gerçekten büyük bir burukluk içerisine itmektedir. Ve ben buradan şunu arz etmek istiyorum. Burada haritada da görüldüğü gibi bölgemizde bu kırmızı işaretle görülen yer Türkiye'de en fazla kanserlinin olduğu yerleri gördüğünüz gibi bölgemizde bunda görülmektedir. Bunu iki üç gündür televizyonlar, bilim adamları da tartışmakta. Hal böyleyken bölgemiz dediğimiz gibi bir kanserler mezarlığı haline gelmiş iken bölgemizdeki bu vurdum duymazlığa isyan noktasında tepkimizi dile getiriyoruz. Ve buradan yetkililere çağırıyoruz. Bir insan için olmazsa olmaz yaşama hakkıdır. Yaşama hakkı insanların en kutsal haklarıdır. Ama bölgemizde göz göre göre yaşama hakkımız elimizden alınmakta ve termik santral yıllardır zehir kusuyor. Baca gazı kükürt arıtma sistemini yapacağız diye yıllardır, on on beş yıldır sözler sarf ediliyor. Maalesef bölge insanını oyalamaktan başka da hiçbir icraat göremiyoruz. Ve bunun dışında işte kül tutucu filtreler yine zehir bölgeye saçıyor, partikül maddeleri ve santral geri teknolojiyle çalışıyor. Dediğimiz gibi şehir içerisinde kullanılan kalitesiz yakıtlar, egzoz gazları, baz istasyonları ve bolca tüketilen sigara ve içki gibi etkenlerle bölgemizde Türkiye ortalamasının on beş yirmi katı daha fazla kanserli sayısı vardır ve buna paralel olarak da kanserli ölüm oranları, ölüm meydana gelmektedir. Bu çerçevede insanlarımızı, yetkililerimizi duyarlı olmaya ve bu konularla ilgili geniş çaplı toplantılar yaparak gerekli girişimleri yapmaya çağırıyorum ve bu önemli açıklamayı tekrar bana yapma fırsatını vermiş olmanızdan dolayı da R T V'ye ve Best T V'ye çok teşekkür ediyorum.